Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame Channel'a hoş geldiniz. Bugün önemli bir duyuru yapacağım. Bu duyurunun asıl konusuysa işte burada gördüğünüz Minecraft Hunger Games. Bildiğiniz gibi Minecraft Hunger Games oynayanlar bilir. Tek başına oyun kazanmak oldukça zor. İstediğin kadar dene, oyun 10 oyundan bir tane çıkması bile çok zor. Çünkü iki kişi geldiğinde yani onları yenmek bayağı bir zor oluyor. Yani aynı anda dalsalar yani onları engellemek zor. Neyse, onu geçtim işte. Katılmak için ne gerekiyor? En önemlisi Minecraft'ınızın orijinal olması lazım. İkincisi 15 veya 15 yaşından büyük olmanız lazım. Üçüncüsü başka ne diyeyim, Minecraft Hunger Games hakkında bilginiz olması lazım. Yani iyi oynamanız lazım. Benden iyi oynayın. Siz bana yol gösterirsiniz vallahi iyi. Dördüncüsü bu bir yarışma olacak yani. İsteyen herkese alamam. Bir kişi alacağım. Çünkü Onur'da da Hunger Games var ama sürekli onunla çekemiyorum. O yüzden Hunger Games 4. bölümden sonrasını yapamadım. Yapmak istiyorum ama canımı sıkıyor yani. Canım sıkıldığı için yapamıyorum. Dene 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 nereye kadar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölüm olmuş. Onun üstüne. Ben hala bir Hunger Games yok elimde. O yüzden bize katılmak için biri gerekiyor. Yarışma demiştim. Yarışma şöyle olacak. Kanala 10 tane abone getireceksiniz. Bu 10 tane abone getireceksiniz. En az 10 yani. 10'u geçmek zorundasınız. Ve getirdiğiniz abonelerin adını söyleyeceksiniz bana. Videonun altında mesaj olarak atabilirsiniz. Hepsini tek tek atmayın, işim zorlaşır. Bir anda söyleyin. Hepsini birden. Toplayabilirsiniz ya da bekleyin. Onu geçtikten sonra söyleyin. İşte bu kadar arkadaşlar. Umarım bulursunuz. Benimle oynayacak biri gerçekten lazım. İyi Minecraft'lar herkese.